Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni SWM G05. Geçen hafta 1 milyon liralık fiyatı ve 7 kişilik oturma düzeniyle oldukça merak edilen G03F'yi yakından incelemiş, çok beğenmiştik. Şimdi dostlar öyle bir modelle beraberiz ki G03'te eksik gördüğünüz ya keşke olsa dediğiniz her şeyi ufak bir fiyat farkıyla G05'te bulabilirsiniz. Hatta size şöyle bir ipucu vereyim. Çok sevilen o karizmatik Kia Sorento ve Cool Dog modelini incelediğimiz Haval H9'da birlikte geliştirilen G05'e dair bilmeniz gereken her şeyi kendi tarzımızda en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım. SWM aslında sv.vm olup İtalya'nın Milano şehrinde 1971 yılında kurularak motosiklet üreten bir marka iken 2016'da Speedworking Motors yani hızlı çalışan motorlar adıyla ilk arabalarını üreterek otomobil piyasasına giriş yaptı. Ve çok yakın zamanda İtalya ve Avrupa'nın yanı sıra Türkiye'de de yollara çıkarak İtalyan asıllı Çinli otomobil deneyimini yaşatmaya devam ediyor. İlk olarak piyasada fazlasıyla rekabetçi olacak 7 kişilik uygun fiyatlı SUV modeli G03F'yi incelediğimiz videomuza gelen yorumların ardından G05'te markaya bakış açımız nasıl değişecek bunu da merak ediyorum. G05 ya da G05 Pro ilk kez 2019 yılında yollara çıktı. Kompakt crossover SUV segmentinde bulunan G05 Pro ise 2021 yılında makyajlandıktan sonra değişen tasarım ve yenilenen adını bize gösteriyor. Yeni G05 Pro'ya önden baktığımızda G03F'de eleştiri alan panjurun üzerindeki büyük SWM logosunu bir kez daha görüyoruz. Bunu tasarımcılar daha güçlü görünmek adına yapıyorlar çünkü bilirsiniz GMC diye bir efsane var. Devasa panjur üzerinde devasa marka logosu her zaman gücü temsil eder. Köşelerde ise yani ben bir şey demiyorum ama siz anladınız. Böyle LED gündüz farları arasında halojen ve mercek ana farlar duruyor. Tamponun tasarımı da göze hoş geliyor. G03F sonrasında biraz daha spor ve lüks duran bu ön tasarıma bir yıldız bizden gider. 5 metrelik uzunluğunu böyle gerile gerile izleyeceğimiz G05'in profili çok etkileyici. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim dostlar. Bir otomobilin hangi kalitede olduğunu ya da aslında nasıl bir şey olduğunu en net biçimde göreceğimiz yerlerin başında profil tasarımı geliyor. Çünkü önden ve arkadan biraz daha makyajla, tasarımla oynamalar yapılıp aslında olan gizlenebilse de profil her şeyi verir. Yeni G05 Pro'nun profil tasarımı ilk bakışta başarılı duruyor. Burada önden arkaya uzanan plastik dodik ve kapı altı korumalıklarıyla ufaktan bir arazi göndermesi yapılmış. Jantlar da bu modelde siyah olarak tercih edilmiş. Böyle olunca jantların detayları biraz daha az görünüyor. Bu lastiklerin boyutları ise 225 65 17 inç. Ön kapıdan başlayıp stoplara kadar uzanan omuz çizgisi de net bir duruş sergilemiş. Isıtma özelliğine sahip elektrikli aynalar üzerinde sinyal lambaları da bulunuyor. Tavan rayları da mevcut. G03 modelinde de söylemiştim. İç mekanda farkını çok büyük şekilde hissedeceğimiz yüksek camlarda G05 Pro'nun avantajları arasında.
Özellikle arka tasarımda G03F ile olan ayrımı da daha net biçimde görüyoruz. Yeni G05 Pro'nun arka tarafına geçtiğimizde öndeki tasarımı andıran bir şeyler hemen dikkatimi çekti. Yalnız şunu bir kez daha itiraf etmem gerekiyor ki bu tasarım kesinlikle ilk tanıdığımız G03F'ye göre çok daha iddialı ve premium duruyor. Burada devasa stoplar konulmuş. Bunlar LED değil dostlar, bildiğimiz halojen ampulle çalışıyor. Birbirine bağlı olan bu stopların merkezinde SWM logosuna yer verilmiş. Arka camda üzerindeki spoiler sayesinde daha derli toplu görünüyor. Açıkçası tasarım detaylarıyla dolu dolu duran arka tarafta bu tamponla hoş bir final yapılmış. Gelelim boyutlara. Boyutları da biraz daha rahat anlamak için hem de kafamızda kıyas olsun diye G03F ile karşılaştıralım. Yeni G05 Pro 4750 mm ile G03F'den 145 mm daha uzun, 1860 mm ile G03F'den 45 mm daha geniş ve 1780 mm ile 30 mm daha alçak boyutlara sahip. Yani dışarıda daha uzun, geniş ve alçak bir model. Dingil mesafesinde ise 2750 mm ile G03F'den 30 mm daha kısa. Bakalım bu aradaki fark iç mekan hacmine nasıl yansımış? Premium dokunuşları yoğun biçimde hissettiğimiz iç mekanda 7 kişilik oturma düzeni golü 90'a atar. Yeni SWM G05 Pro'nun kapılarından geçerken kaliteli detaylarla karşılaşmaya başlıyoruz. Kapı içleri bir kere çok daha dolgun ve premium detaylarla süslenmiş. Buradaki dikiş tasarım, otomatik cam açma tuşları ve krom detaylar da çok hoş duruyor. Koltuklarsa yanal destekler konusunda oldukça hacimli tasarlanmış. Bu arada dostlar, bizi halen abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olmalarını, videoyu beğenmelerini ve sevdikleriyle paylaşmalarını hatırlatmak istiyorum. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda bu koltukların elektrikli oluşu da algıyı yükseltir. Direksiyon tasarımı da yine inceden bana farlardaki hissiyatı verse de tasarımıyla ve bu kırmızı dikişleriyle spor görünüyor. İki tarafındaki ayar tuşları ve ortasındaki SWM logosuyla başarılı bir direksiyon diyebilirim. Bu direksiyonun hemen arkasında ise dijital LCD ekran bulunuyor. LCD ekran üzerinden araçla ilgili bilgileri anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Konsolun tasarımı bu arada benim fena hoşuma gitti. Daha dik ve keskin duruşu olan bu konsolun merkezinde dik şekilde yerleştirilmiş 12 inç büyüklüğünde dokunmatik multimedya ekranı duruyor. Arabanın havasını tamamen değiştiren bu ekran hamlesi markanın algısını yükselteceğe benziyor. Özellikle de SWM'yi ilk defa G03F ile tanıyanlar için. Tabi bu arada şuna dikkat çekmek istiyorum. Markanın da Türkiye distribütörü iç mekan donanımı için hem dikine hem de yatay formda olan versiyonu paylaşmış. Evet dostlar, tek seçenek böyle dikine ekran değil. Ülkelere ve bölgelere göre değişiklik gösteren bu ekranlardan bakalım biz hangisiyle karşılaşacağız.
Ekranların kalitesi de iyi bu arada. Biraz daha uzak doğu işi gibi duran bu menü tasarımı nedeniyle açıkçası biraz gözüme demode gelen bu ekran üzerinden Bluetooth bağlantısı yapabilirsiniz. Multimedya ve arabayla ilgili ayarları da yapabiliyorsunuz. Ayrıca birazdan güvenlik özelliklerinde tekrar bahsederiz ama geri görüş kamerası da bu ekran üzerinden kullanılıyor. Konsolun devamında burada küçük kapaklı bir alan içinde 12 volt soket girişi ve eski tabirle küllük koymuşlar. Yani bu SWM bana eskilerin Avrupalı arabalarını hissettiriyor her detayında kesinlikle. Devamında ise yine birazdan motor seçeneklerinde tekrar üstünden geçeriz ama hem manuel hem de otomatik vites seçeneğinde karşımıza çıkacak vites kolu tasarımlarını görüyoruz. Konsolun önü üzerinde başka büyük bir detay yok dostlar ama elektronik el freni kesinlikle bahsetmeye değer. Devamında ise üzerini açık bırakmadıkları için teşekkür ederek iki adet bardaklıkları bir selam verip ayarlı kol dayamaya kolumuzu dayayabiliriz. Buranın içinde de saklama alanı mevcut. Açılır cam tavan mı istedi biri? Evet dostlar, kabin genel anlamıyla kesinlikle çok başarılı duruyor. Benim nacizane isteğim bu dikey ekrana gelmesinden yana olurdu. Bu ekran biraz daha algıyı değiştirmekle birlikte kullanım konusunda daha rahat gözüküyor. Düşünün yani, ben diyorum bunu. Ekranları pek sevmeyen ben. Neyse, böyle bir otomobili satın alma nedenlerinden olabilecek arka koltuklardaki yaşam alanında gelin bir göz atalım. Artık SWM deyince aklımıza 7 kişilik arabalar geliyor değil mi? Yeni G05 Pro'da da gelenek değişmiyor ki zaten bu kadar uzun boyuna rağmen 7 kişilik koltuğu olmasa ayıp olurdu. Fazlasıyla geniş olan bu kapılardan arka koltuklara şöyle bir bakınca bile diz ve baş mesafesi konusunda ne kadar cömert olduğunu gözlerimizle görebiliyoruz. Önce 3. sıraya geçelim mi? Arabanın sağ tarafından tek hamleyle yatan koltuktan rahatça arka tarafa geçtiğimizde burada G03F'dekinin aksine 2 kişilik koltukları görüyoruz. Arka koltukların tamamı dik haldeyken dahi diz mesafesi konusunda yetişkinlerin seyahat edebileceği 3. sırada geniş yan camlar ama dikkat, bunlar hiçbir anlamda açılmıyor. Bardaklık ve böyle telefon koymalık alanlar düşünülmüş. Emniyet kemerleri de unutulmamış. Tabi DS kelebek camları açılmayınca içerideki havayı da rahatlatmak isteyen SWM bence harika bir detay olarak tavana böyle havalandırma çıkışları yerleştirmiş. Dikkatimden kaçmadı, bu tutamaçların da yeri var, kendisi yok. İkinci sıra ise yeni G05 Pro'nun olunabilecek en konforlu yeri. Koltuklar dolgun ve rahat görünüyor. Yine arka yolcular için konfor ekipmanları arasında orta konsol üzerinde USB bağlantı yerlerine yer verilmiş. G03F'den sonra iç mekandaki gözle görülür kalite artışı SWM'ye karşı olan bakışınızı muhtemelen değiştirir. Bununla birlikte SWM'nin nasıl bir algıya sahip olduğunu da bence artık daha çok yakından tanıyoruz.
Peki bagaj alanında bizi ne bekliyor derseniz, yeni SWM G05 Pro'da arka koltukların tamamı kapalı haldeyken 1920 litre bagaj hacmine sahip olacaksınız. Koltuklar açıkken de yüksek tavan çizgisi nedeniyle yüklerinizi rahat rahat taşırsınız. Güvenlik seçeneklerinde de G03F'ye göre biraz daha önde olan G05 fiyat performans konusunda makası açıyor. Evet, fark ediyorsanız şu ana kadar G03F ile olan kıyaslama devam ediyor. Güvenlik ve sürücü yardımcı özelliklerinde ise Avrupa'nın 7 Temmuz kararları öncesinde SWM bizi pek de şaşırtmıyor. Yeni G05 Pro'da da öncelikli olarak ECS yani elektronik denge kontrolü, kilitlenme önleyici ABS fren sistemi, frenin etkili şekilde tüm tekerlere dağıtılmasını sağlayan EBD, özellikle arazide ve bozuk asfaltta çekişin tüm tekerlerde kontrol edilmesini sağlayan TCS, fren destek sistemi EBA, yokuşlarda size destek olarak olası geri kaçmaların önüne geçen yokuş kalkış kontrol sistemi, yeni G05 Pro'nun bünyesinde bulunan güvenlik özelliklerini oluşturuyor. Buna ek olarak iskeletinde de 2.2 mm kalınlığında yüksek mukavemetli malzemeler kullanılarak kazalarda en az burkulma hedeflenmiş. Onun dışında otonom radar veya sensörlü sürücü asistanları henüz mevcut değil. Ne dersiniz? 2024 yılında alacağınız bir SUV'de sadece bu özellikler yeterli mi? Motor seçeneklerinde içten yanmalı seçeneklerle devam eden SWM G05'te performanstan ödün vermemiş. Motor seçenekleri beni SWM G05 Pro'da heyecanlandıran şeylerin başında geliyor. Çünkü evet, fiyat olarak çok uygun olan G03F motor seçeneklerinde çok daha niş bir kitleye hitap ediyor gibi. Bu bir gerçek. G05 Pro ise hali hazırda 1.5 litrelik turbo beslemeli ve 2 litre hacminde atmosferik olmak üzere iki farklı motor seçeneğiyle yollarda. 2.0'lık motor hem hacminden hem de atmosferik oluşundan dolayı daha maçı başında kaybediyor, burası kesin. 1.5 litrelik motorun turbolu oluşu ise avantajı fazlasıyla arttırır. Bu motordan 156 beygir güç, 230 Nm tork üreten G05 Pro 6 ileri otomatik vitesle eşleştirilmiş. 5 ileri manuel vites seçeneği de var. 2 litrelik motordansa 143 beygir güç, 190 Nm tork üretirken sadece 5 ileri manuel vitesle yönetim mevcut. Bu iki motor seçeneği dışında başka bir motor mevcut değil. Yani az önce de dediğim gibi 1.5 turbo motor hem gücüyle hem de otomatik vites avantajıyla tercih edilmesinde önemli bir rol oynar. Siz ne dersiniz dostlar? Bunun haricinde sürüş karakterini anlamak adına önlerde MacPherson tam bağımsız, arkalarda yarı bağımlı torsiyon süspansiyon kullanıldığını da söyleyeyim. Ve Geldik fiyata. G03F'nin Çin fiyatı bizi şok etmişti. Yine G05'te Çin'de tam tamına 9700 dolardan başlayan fiyatlarla alıcılarını bekliyor. Avrupa'da ise bu fiyat 20.000 euro civarına çıkıyor. Ne dersiniz? 1 milyonluk G03F'den sonra yeni G05'in çok yakında açıklanacak Türkiye fiyatı sizce ne olur? Yorumlara tahminlerinizi bekliyorum.
Yeni SWM G05'in baştan sona bilmeniz gereken tüm özellikleri bu şekildeydi. Ben G03F'de olduğu gibi G05'i de beğendim. Beğendiğim özelliklerin başında biraz daha premium hissiyata sahip olup motor seçeneklerinde bunu desteklemesi geliyor. Fiyatı da cabası. Peki siz yeni G05'i beğendiniz mi? Aklınıza takılan her şeyi ve yeni G05 hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında birlikte tartışabiliriz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.